Yani batması da bayağı batıyor da yani.
Şeref de gelmiş. Nerede onu göremiyorum bahçede ya.
Kim?
Şeref de gelmiş.
Şeref gelmiş mi?
Gelmiş gelmiş. Buradaydı da.
Koskoca bahçe abi.
Turgut yani o biraz. Turgut.
Yo yo, Şeref de gelmiş de.
Aklıma geldi. Turgut.
Ha, biliyorum onu, biliyorum.
Tamam.
Bir ucundan bir ucuna 6 ayda yürürsün bu bahçenin.
Ya bu şu gördüğün alan 150 dönüm.
Allah daha çok versin.
Toplam 4 dönüm 500 dönüm arazi.
Bakıyorlar abi bahçeye. Vallahi daha çok versin.
2 yaşında fidan ya.
Ama şurada 2 yaşındaki fidanlarda da çalıştı. Yine aynı hiçbir şey yok.
Bunun bozulmaz.
Makine gerçekten de hakikaten
Hayır, şey 3 yaşında güldürüyor fidanlardan.
Vallahi bozulma şansı
3-4 yaşında güldürüyor.
Bozulursa bir
Hayır, çok rahat. 80 santimde de çok rahat
yani illa bozulmaz diye bir
hayır
güzel.
şey yok ama şu ana kadar çalıştıklarımızda herhangi bir sorun çıkmadı.
gerçekten bu makine evet hem 80 santimde hem o 2 yaşındaki fidelerde çok güzel çalıştı.
Yani şimdiye kadar bir şey çıkmadı.
Gerçekten yani dünyanın
Sadece işte
Bunun yağı tuzu nereye dikkat edin?
diye iddia şey yapmıyorum ama şu anda Türkiye'deki en iyi makine.
Onu
bunun içinde bir tane filtre var.
Bunun üzerine bir makine zannetmiyorum olsun.
Bir tane de
He?
Abi,
o kolay.
Ya işte o dünkü adam ne diyor?
Taş yağı tuzu var mı?
5 yıldır yağ filtresini değiştirdim ben bu makinenin diyor.
yok, bunda yok, burada yağ var. Boyunun zaten burada görünüyor.
Sadece.
Eksik olursa şey yaparsın.
Burada bıçak da eskimez ha.
hayatta eskimez.
Şurada bir iki tane kresyonluk var ya. Şey yapmamış.
Sizin bu bahçede bıçak da eskimez.
Bunun içinde var.
Bıçak da eskitmezsin sen burada.
Öyle mi? Taş yok.
Taş yok, hiçbir şey yok.
Bir de o kızıl toprak yalar biliyor musun? Bu toprak
Bu toprak da hayatta şey olmaz.
bu toprak yemez fazla.
Yürü yürü yürü.
Yürü oğlum yürü.
Çok diktim.
Çok çok diktim.
Köke geldi, köke zarar vereceksin ha. Yürü şimdi.
Onlara eşeğe de ben biraz daha yatırım diye inşallah.
Tamam.
Şimdi düzeldi bak.
Evet.
Oğlum bak yardırıyor ha.
Bak. Yani içeri gir biraz, yürü. Şey yap.
Hassasiyeti göstermiyorsun.
Görüyorum.
Ha.
Gir içeri biraz, gir içeri, gir içeri. Ha.
Evet.
Çok değil.
Çok girme. Tam evet. Şu anda tam iyi bak. Evet. Hassasiyeti görmesi lazım.
Ya belden kırmaya onu toparlarken kaçırıyor. Normal bir traktör olsa daha rahat yapar.
Yok yok yok. Necese
Hayır. Şeyden
kayıyor, kayıyor.
Ya bırak fiyatı Allah'ını seversen. Ne petrolün olacak bunun fiyat traktörü var.
Aynen öyle. Bir de o petrolün olması lazım.
Yani ya canımıza doyduk orada.
ne onun adı şey.
Hiç.
Ya dün
Bu mazot bile yakmaz burada ya.
Ya.
iki gündür farklı makinelere takıyoruz. Massey'e.
Şu çok iyi şu anda.
Boş ver.
Yani randımansız çalışıyor. Sanki makine de biliyor traktörü.
Mazot bile yakmaz bu ya.
Ya Buradan bile çalışıyor abi.
Tabii canım.
Rolantide. Tabii canım, düz arazide böyle rolantide kullanırsın. Senin burada sık.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleyküm selam. Sağ olun.